2004 yılında Topçular'da 50 metrekareye sahip bir alanda kurulan Artı CNC Kalıp, günümüzde İkitelli organize sanayi bölgesinde 1500 metrekare alandan oluşan fabrikasıyla üretimlerini geniş makine parkuru ve 40'tan fazla personel eşliğinde gerçekleştiriyor. Artı CNC Kalıp, kalıp seti üretimi, otomotiv ve beyaz eşya sektöründeki faaliyetlerine ek olarak finish, çelik işleme, maça ve lokma işlem hizmetleri veriyor. Kalıp sektörü faaliyetlerine iş güvenliği ve çevreci üretim prensipleriyle devam eden Artı CNC Kalıp, yüksek kaliteli ürünlerin yüksek teknolojiyle üretilebileceği düşüncesiyle hareket ediyor. Kapasitesi 2 metreye kadar olan kalıplarda hizmet veren Artı CNC Kalıp, enerji verimliliği ve tam otomasyona sahip makine parkurunu gelişen teknoloji doğrultusunda sürekli yeniliyor. En önemli proseslerden biri olan CAD-CAM ve kalite kontrol sürecini deneyimli personeller eşliğinde gerçekleştiriyor. Böylelikle var olan kaliteyi daha ileri taşıyor. Artı CNC Kalıp üretimlerini sahip olduğu 14 makineyle gerçekleştiriyor. Disiplin ve kalite standartlarına uyarak ürünlerini tüketicinin ihtiyaçlarına kaliteli çözümler sunacak şekilde üretiyor. Kalite yönetim ekibi kontrolünde toplam